Namazı yüksek sesle kılan birilerini mutlaka görmüşsünüzdür. Fıkıhta bunun adına cehr ve ihfa denir. Korkmayın, o kadar karmaşık değil. Bildiğimiz yüksek veya kısık sesle namaz kılmak. İzninizle önce kadınların ne yapması gerektiğini açığa kavuşturalım. Kadınlar bütün namazlarını alçak sesle kılmalıdır. Yani şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ta sonuna kadar. Ama namahrem sesini duymuyorsa yüksek sesle okuyabilir. Erkekler şu üç namazın Fatiha ile suresini nispeten biraz yüksek okumalıdır. Sabah, akşam ve yatsı. Ama öğle ve ikindi ise alçak sesle okunmalıdır. Elbette yüksek sesle derken bağıra bağıra değil. Kastedilen sesimizin cevherinin duyulacak şekilde olmasıdır. Şöyle ki, Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, ta sonuna kadar. Hatta sabah, akşam ve yatsı namazının kazasını öğle vaktinde kılmak isteseniz bile yine bu kurala uymalı ve yüksek sesle kılmalısınız. Şimdiye kadar bu meseleyi bilmiyorduysanız problem değil, unutursanız yine sorun değil. Ama eğer bile bile bu kurala uymazsanız, üzülerek söylemeliyim ki namazınız bozulmuş demektir.